Bu şehirde 35 yıldır maalesef 35 yıldır seçimleri kazanamadık. Ama hiçbir zaman Kayseri'ye kızmadık. Kusuru Kayseri'de aramadık. Bundan sonra da aramayız. Kayseri'nin iradesini yok sayıp darbe yapmaya kalkmadık. Eksiği, kusuru kendimizde gördük. 2019 yılında Kayseri'nin hiçbir ilçesinde bir tek belediyemiz yokken son seçimlerde belediye sayımızı 4'e çıkardık. Akkışla'ya, Felahiye'ye, Pınarbaşı'na ve Sarız'a teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. 4 belediye başkanımız için sizlere teşekkür ediyorum. Onları size emanet etmiştik. Siz de ilçelerinizi onlara emanet ettiniz. Şimdi size hizmet ediyorlar. Göreceksiniz, yapılacak ilk seçimden sonra bu güzel hizmetler Ankara'nın yüzünü güldüren, İstanbul'un yüzünü güldüren, Türkiye'de 14 büyük şehirde göğsümüzü kabartan, nüfusun %65'ine, ekonominin %85'ine güzel, eşit, hakça hizmeti götüren belediyecilik anlayışımız ilk seçimle birlikte ülkede iktidar olacak. Kardeşliği, eşitliği, zenginliği birileri gibi tavana değil tabana yayacağız. Biz vergiyi tabana, refahı tabana değil, biz vergiyi tavana, refahı tabana yayacağız. Hep birlikte kazanacağız. Bakın, asgari ücret AK Parti öncesi 7 çeyrek altın alıyordu. Şimdi 2 çeyrek altın alıyor. En düşük emekli maaşı AK Parti öncesi 8 çeyrek altın alıyordu. İnanmayan gitsin hesaplatsın. Şu anda 1,5 çeyrek altın alıyor. 11 bin lira altı, 11 bin lira çeyrek altın, 16.800 lira en düşük emekli maaşı. Dönün bakın, o en düşük emekli maaşı AK Parti öncesi 8 çeyrek altın alıyordu. Dün hepimiz gördük, hepimiz irkildik, utandık. Bugün asgari ücret alan için çok düşük, bazı sektörlerde veren için çok yüksektir.
Bunun için işverene mutlaka sosyal güvenlik prim desteği verilmeli. Küçük atölyelerde çalışanlar için, küçük esnafın yanında çalışan için 10 bin liralık bir destek verilmeli. Asgari ücret Tayyip Bey'in niyet ettiği gibi 27-28 bin lira değil, 39 bin lira olmalı. Veren için 29, alan için 39 olmalı. Verenin de içi rahat etmeli, alanın da yüzü gülmelidir. Bundan sonra Kayseri'nin meşhur bir sözünü söylemek gerekirse, Tayyip Bey'in yaptığı hesap şuna benziyor. 4 diyor, 9 diyor, topluyor, 30 diyor. Böyle hesap olmaz. Biz 3 diyoruz, 9 diyoruz, yan yana koyup 39 diyoruz. 39 bin lira asgari ücret haktır. Bunu bu insanlar hak etmektedir. Ancak buna mutlaka işverene prim desteği sağlanmaktadır, sağlanmalıdır. Aksi takdirde buradan Kayseri'den açıkça söylüyorum ve söz veriyorum. Gelecek ilk sandıkta bakan evlatlarının dönemi bitecek, vatan evlatlarının dönemi başlayacaktır. Vatan evlatlarının.